Büyüklerimiz diyorlar ki ahsenül ma'rifeti ma'rifetuke li nefsik. İlmin en güzeli kendini bilmektir. İlmin en güzeli kendini bilmektir. Hani Yunus Emre Hazretleri de diyor ya, ilim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Kendini bildirmeyen ilim havi kuru emektir. Boşa haybeye kürek sallamaktır yani. İlim kendini bildirecek, bizde gözükecek. O ilmi giyinmemiz lazım. Cahil sofiler gibi olmamak lazım. Büyüklerimiz öyle diyorlar. Eşgil nefseke bima yenfe'uke fi'd-dâreyn. Nefsini dünyada ve ahirette sana fayda sağlayacak şeylerle meşgul et. Yani bugün bu sosyal medyadır, bilmem nedir. Ahirette en çok pişman olacağımız kapılardan bir tanesidir bu. Sosyal medya hastalığı, televizyon hastalığı, maç hastalığı, film dizi hastalığı. Ama ben diyor işte Yusuf Aleyhisselam'ın dizisini seyrediyorum. Ya bir peygamberi orada bir artist canlandırıyor. Bugün Yusuf Aleyhisselam desem hepinizin aklına o adamın suratı gelecek. O Yusuf Aleyhisselam mıydı? Peygambere saygısızlıktır bu. Peygamberi oynamak ne demektir? Değil mi? Şimdi Osmanlı dizileri var, değil mi? Bakıyorsun adam Allah Allah işte Abdülhamid dedem diyorsun. Adam burada Abdülhamid dedeme oynuyor. Burada banka faiz reklamında oynuyor. Yani bu tipler önemli. O yüzden büyükler canlandırılmaz, resmedilmez. Onlara edepsizlik olur bu. Filmler, diziler, maçlar, zamanımız çöpe gidip duruyor. Allah Celle Celaluhu vaktimizin kıymetini bilmeye muvaffak etsin. Demek ki nefsimizi dünya ve ahiret faydamıza olacak şeylerle meşgul etmemiz lazım. Tezevved bil ilmin nafi' vel amelis salih. O zaman kendine faydalı ilim ve salih amel azık olarak biriktir. Ahirette ne lazım olacak bize? Faydalı ilim, salih amel lazım olacak. O zaman bunları biriktir. وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِل۪ينَ ف۪ي ثَوْبِ الْعَابِد۪ينَ. Sakın derviş elbisesine bürünmüş gafillerden olmayasın. Değil mi? Dışarıdan bakıyorlar bize. Allah Allah, maşallah ne güzel. Sahabe gibi. İçini biraz karıştırıyorsun.
Yalan var, aldatmak var, faiz var, harama bakmak var, boş muhabbetler var, ilim yok, amel yok, İhlas, elbise, sofi elbisesi, derviş elbisesi. Ama içine bakıyorsun, dışı kıpkırmızı ama ısır içi kurt dolu. Böyle olmamak lazım. Ahiretimize fayda verecek işlerle meşgul olmamız lazım. Nefsimizi onlarla meşgul etmemiz lazım. Yani bugün en büyük hastalıklarımızdan birisi ilimsizlik değil bakın. Amelsizlik hastalığı var bizde. Büyüklerimiz diyor ki el ilmu bila amel keşşeceri bila semer. İlimsiz amel meyvesiz ağaç gibidir. Meyveli ağaç kıymetlidir, faydalıdır. Ha, öbürü de faydalıdır mümin olduktan sonra. Ama meyveli kadar faydası var mı?